Merhaba, bu benim seçtiğim hareket jumping jack. Bu hareket kol ve bacak koordinasyonu geliştirir. Kan dolaşımını hızlandırır. Annem size hareketi gösterecek. Ayaklarımız ve kollarımız aynı anda hareket etmelidir. Ellerimiz yukarıda birleştirerek alkış yapmalıyız. Kollarımız ve ayaklarımız koordineli bir şekilde hareket etmeliyiz. Evet, oldu. Teşekkürler.
Ben plank hareketini seçtim. Plank hareketi ise önemleri bel ve sırt ağrılarına iyi gelir.
İlk hareketimiz plank hareketi. Plank hareketinde kolumuzun açısı 90 derece dik olacak. Kalçamızı hafifçe kaldırıyoruz. Kalçamız ne yukarıda ne de aşağıda, sırtımızın hizasında oluyor. Karın kası ve bacak kasını güçlendirir. İkinci hareketimiz squat. Squat da kan dolaşımını arttırır, metabolizmayı hızlandırır ve bacak kası geliştirir. Eğilip kalkarak yapılan bir hareket. Squat hareketimiz de bu.
Dirseklerin önüne 90 derece durması gerek. Hazır mısın? Yapıyoruz. Düz bir şekilde durmamız lazım. Bir dakika böyle duracağız. Kalçamız yukarıda olmaması gerek, tamam?
Evet, tamam.
Çok zor.
Kaç saniye oldu?
<laughs> Vallahi pes ettim ben, annem devam etsin.
Hareketini yapıyoruz. 15 saniye boyunca böyle duracağız. Ve ellerimiz dik açı olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şimdi ise squat hareketini yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.